Efendim merhabalar. Cümleye selam ve saygılarımı sunuyorum. Büyük sufilerden birine tasavvuf nedir diye sormuşlar. Şöyle cevap vermiş. Bizim mezhebimiz baştan sona ciddiyettir. Ona şaka namına bir şey karıştırmayınız. Yani bu meslek son derece ciddi, şakaya gelir tarafı yok, lauballiği götürmeyen bir iş. Zaten eğer ahlaki çöküntü ve diğer sıkıntılarımız bugün başımıza artıyorsa, biz tasavvufa yeteri kadar ciddiyet göstermediğimiz içindir sevgili dostlar. Bunu elbette bu ciddiyeti aklımızla göstereceğiz. Aklımızı kullanacağız. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de tefekkür ediniz, düşününüz mealinde pek çok, hatta sayıca çok fazla, sayısız denecek derecede bizi uyarmaktadır. Aklımızı kullanmamız, düşünmemiz lazım. Hazreti Mevlana da şu sözleriyle bizi ikaz ediyor. İnsana kol kanat akıldır. Bir insanın aklı olmazsa kendisine başka bir aklı kılavuz etmesi gerekir. Ya üstün ol, ya üstünlüğü ara. Ya görüş sahibi ol, yahut bir görüş sahibi ara. Akıl anahtarı olmaksızın bu kapıyı açmaya kalkışmak beyhudedir, doğru değildir, açılmaz. Efendim bu kapı ne kapısıdır? Hangi kapıdır açılması gereken ve aklımızı üstün kılmadığımız, aklımızı kullanmadığımız takdirde açılmayacak olan kapı hangi kapıdır acaba? Kendimizle ilgili, kendi yaratılış gayemizi idrakle ilgili bir kapıdır. Kendimizden kendimize, dışımızdan içimize yaptığımız yolculuk da zaten budur. Resulullah Efendimiz, senin vücudun öyle bir günahtır ki onunla hiçbir günah ölçülemez buyuruyor.
Bir tasavvuf büyüklerinden bir zat buyuruyor ki bunun üzerine, şu halde kendi vücuduyla yani benliği ve nefsaniyetiyle kalan kimsenin bütün işleri günah demek oluyor. Onun için bu dünyada seni senden kurtaracak, sana yol gösterecek bir rehberi bulman gerekir. Çünkü burada kör olan orada da kördür. Yani öbür dünyada da kördür. İşte o kâmil üstadın eteğine yapışarak o tek ve mutlak olan Hakk'ın katına uçasın. Böylece de hakikat-i insaniye kafına erişesin. Anka o kâmil üstadın ruhudur. Kaf ise hakikati insandır ki Cenab-ı Hak bütün isim ve sıfatlarıyla onda tecelli etmiş, mevcudat ve kainatın hülasası olan o zat isminin mazharı olmuştur buyuruyor. İnsanın kendi hakikatini bulması, kendi manasını bulması, kendisine yüklenen Cenab-ı Hak tarafından bu dünyaya gelmezden önce kendisine yüklenen vazifeyi idrak etmesi ve onu yerine getirmesi, ona göre yaşaması. Allah cümlemize insan olarak yaratılmamızın hakikatini idrak edecek aşk, irfan lütfetsin efendim. Cümlenize hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Hoşça kalın.